Merhabalar, Touch of Chef Stüdyo Mutfağa hoş geldiniz. Ben Sezarhan. Bugün sizlere Asya Gurme ile beraber Tayland'dan bir tarifle karşınızdayız. Bu tarifimiz bu sefer tatlı. Tarifimizin adı size birazcık garip gelebilir ancak şekerli yapışkan pirinç ve mangolu dondurma. Bu tarifi daha öncesinde biz Tayland'da tadım yaparak blogumuza yazı olarak da bahsetmiştik ve çok beğendiğimiz için sizlere de yapma kararı aldık ve sizlere göstermek istiyoruz. Bu tarif içerisinde kullanacağımız malzemelerin birkaç tanesi, aslında ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Başlıca bir tanesi bambudan yapılmış mantı, yani buharda mantı pişirme aracı, aleti. Bunun içerisindeki de kendi özel bezi. Ancak size bunun yanı sıra daha farklı bir alternatif sunmak istiyorum. Çok kolay bulabileceğiniz buharda sebze pişirici. Yani çok ucuz bir fiyat. Bunu kullanabilirsiniz. Üzerine de parçası çıkıyor. Bu şekilde rahatça kullanabilirsiniz. Ve üzerine de tülbent veya da ince bir bez koyarak buharda pişirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bunda yapılan olay altında tencerede, ocağın üzerinde su ve hatta kaynayan bir su ve bunun buharına yararlanarak yapılıyor. Aslında şöyle, ev ekonomisine destek veren hanımlar kendilerine bayatlamış ekmekleri aynı şekilde aynı sistemde eleklerde veya da bu tarz buharda sebze pişiricileri üzerinde ekmeklerini koyarak, nemlendirerek, yumuşatarak serviste bulunuyorlar. Yani kendi ellerinde kullanıyorlar. Aynı mantıkta kullanılan bir araç. Bunun dışında dondurma içinde dondurma makinesi kullanabilirsiniz veya da buzdolabında birazcık uzun sürecek ancak buzdolabında kullanabilirsiniz. Biz uygun fiyatta bir dondurma makinesi alarak bu işlemi sizlere daha hızlı bir şekilde göstermek amaçlı kullanıyor olacağız. Ancak sizde yoksa da illa da olması şart değil. Siz kendinize buzdolabınızın deep freeze kısmında veya da dondurucu kısmında yaparak çok rahat şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi tarife geçelim. Bir gün boyunca soğuk suda bekletilmiş yapışkan pirincimiz var. Bunun gramajı 200 gram kadar. Siz bunun yerine de baldo pirinç veya osmancık pirinci kullanarak aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi pirincimizi buhar pişiricisine veya da eleğimizin içerisine koyduk ve direkt kaynayan suyun üzerine ocaktayken direkt yerleştiriyoruz.
Ocağımızın üzerine koyduk ve altını yüksek ateşte tutarak kaynamasını ve buharda 25 dakika kadar pişmesini sağlayacağız. Yapışkan pirinci yapmaya devam ediyoruz ve Hindistan cevizi sütü, şeker ve tuzun karışımından tatlı ve tuzlu arasındaki ortak noktada bir yeri bularak lezzetli bir kıvam elde etmeye çalışıyoruz. Bunun için de 100 gram şeker, 1 tutam tuz ve 400 milimlik de Hindistan cevizi sütü kullanıyoruz. Şimdi Hindistan cevizi sütü karışımımız kaynadı. Altını iyice kıstık ve hemen içerisine pirinçleri ekleyerek yine kısık ateşte tüm o Hindistan cevizi karışımını çekene kadar pişiriyoruz. Tenceremizin ağzını kapadık. Bir nevi aslında süt varken içerisinde birazcık sütlaça benzer gibi bir durum var ama çok daha farklı aslında. Aromatik olarak da farklı. Taylandlılar farklı farklı ürünleri kullanmaya veya da egzotik meyveleri kullanmayı çok seviyorlar. Çünkü kendi yöresinde, yani kendi topraklarında yetişen meyveleri kullanmak çok daha rahat ve çok daha ucuz oluyor açıkçası. Çünkü ne kadar çok malzemeniz varsa veya da ne kadar çok üretim varsa o kadar da düşük bir maliyeti vardır. O kadar da düşük fiyatlar vardır. Bu yüzden egzotik meyveler yapmak, yemek yapmak onlar için çok daha keyifli ve çok daha hareketli bir hale alıyor. Bizim için de aynı şekilde biz de mutfakta bunları yaparken çok rahat şekilde elde ederek yapmayı çok seviyoruz. Ve şimdi birazcık kaynamasını bekleyeceğiz ve pişmesini bekleyeceğiz. Tüm o Hindistan cevizi sütünü çekecek ve bize bir parçasını hazırlamış olacak. Şimdi tatlımızın üzerine dökeceğimiz sosa geldi sıra. Bunda da yine Hindistan cevizi kullanıyoruz. 400 mililitre kullandık az önce ve şimdi 100 gram kadar Hindistan cevizi sütü kullanarak aynı zamanda nişasta ve tuzla beraber tatlı ekşi arası bir kıvamda yine bir sos elde ediyoruz. Egzotik bir dondurma yapmaya başlıyoruz. Mangolu dondurma. Bu dondurmanın içerisinde 2 tane mango kullanacağız. Ve bu mangoyu hemen soyarak ve daha sonrasında içerisinden küp küp çıkararak hemen dondurma için püre haline getireceğiz. Mangomuzu doğradık ve püre haline getireceğimiz kap içerisine koyduk. Ve şimdi içerisine 100 gram şeker, 3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi sütü ve bir tatlı kaşığı veya da bir çay kaşığı kadar, aslında bir miktar kendi damak tadınıza bağlı olarak da limon suyu koyacağız. Ve daha sonra püre haline getiriyoruz.
Şimdi mangomuzu ve diğer malzemelerle beraber püre haline getirdik ve ince bir süzgeçten geçirerek pürüzsüz bir sıvı elde etmeye çalışacağız. Şimdi mango ve Hindistan cevizi karışımı sıvıyı hazırladık. Kenarda bekletiyoruz ve şimdi elimizde kasenin içerisinde 200 mililitre bir krema var. Yani çiğ krema ve içerisinde normalde çırpma teliyle yapabilirsiniz ya da benim gibi mutfak robotunuzu kullanarak rahatça çırpacaksınız ve ne katı olacak ne sıvı olacak, tam orta kıvamda bir yerde elde etmeniz gerekiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece tek noktası bu. Şimdi iki parçayı bir araya getiriyoruz. Az önce çırptığımız krema ve bir önceki hazırladığımız mango ve Hindistan cevizi karışımı sıvıyı birbirine karıştırarak çok fazla kremayı söndürmeden birbirine harmanlıyoruz. Ve siz eğer ki mesela mango sevmiyorsunuz veya başka bir meyveden yapmak istiyorsunuz. O zaman yine aynı baz alarak şeker ve limon suyu miktarını aynı tutarak başka meyve kullanabilirsiniz. Örneğin iki mangonun gramajı çekirdekleri çıkardığınız zaman 300 grama, yani 300 çarpı 2 yani 600 grama kadar denk gelecek veya 500 gram bile diyebilirsiniz. 500 gramlık bir meyveye, meyve püresiye 100 gram şeker, 200 milim krema ve bir miktarda limon suyu gibi kendi ağız tadınıza oranla ayarlayarak yapabilirsiniz ve çok rahat şekilde elde edebilirsiniz ve kış günü bile rahatça bir yaz mevsimi hissedebilirsiniz veya yaşayabilirsiniz. Evet, şimdi işin en güzel yerine geldik. Dondurmayı elde etmeye. Bizim dondurma makinemizde yapılması yarım saat kadar bir süre alıyor. Tabii ki farklı markalar ve farklı türlere göre de yapılma şekillerine göre değişebiliyor. Biz dondurma bazımızı aldık ve içerisine koyarak sürekli karışmasını sağlayarak içerisinde aslında bir buz kütlesi gibi bir durum var. Ve sürekli karıştırarak bize dondurma elde etmemizi sağlıyor. Siz de bunu evinizde daha rahat, basit şekilde yapmak isterseniz, rahat ve basit şekilde yapmak isterseniz 2 saatte bir difrizden çıkararak, karıştırarak, tekrar difrize atarak dondurmayı çok rahat şekilde elde edebilirsiniz. Dondurma yapmaya başlayalım. Makinemizi çalıştırdık ve içerisine şimdi ben çok rahat dökebileyim diye krema torbasını doldurdum ve içerisine yavaş yavaş aktarıyorum. Dondurma karışımı dondurma makinesinin içerisine döktük ve ortalama yapımı yarım saat sürecek. Dondurma işlemi tamamladıktan sonra servisini yapacağız.